Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle G T A altının ertelenme haberiyle karşınızdayım. Evet, G T A altı Rockstar Games'in açıklamasıyla birlikte arkadaşlar yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı tarihine ertelenmiş durumda ve bu hususta da Rockstar Games bir açıklama paylaştı arkadaşlar. İşte bugün sizlerle birlikte bu videoda bu kısa açıklamayı okuyacağız ve daha sonrasında da videomuzu tamamlayacağız. Hızlı bir video olacak. Dolayısıyla çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen paylaştıkları mesajla başlayalım. G T A altı yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda geliyor. Herkese selamlar. G T A altının yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı tarihinde yayınlanması kararlaştırıldı. Beklediğinizden daha geç olduğu için çok üzgünüz. Yeni bir G T A'nın yarattığı ilgi ve heyecan tüm ekibimiz için gerçekten gurur verici oldu. Oyunu bitirmek için çalışırken bize verdiğiniz destek ve gösterdiğiniz sabır için teşekkür ederiz. Piyasaya sürdüğümüz her oyunda amacımız her zaman beklentilerinizi aşmaya çalışmak olmuştur ve G T A altı da bu hususta bir istisna değil. Beklediğiniz ve hak ettiğiniz kaliteyi sunmak için bu ekstra zamana ihtiyacımız olduğunu anlayışla karşılayacağınızı umuyoruz. Yakında sizlerle daha fazla bilgi paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Saygılarımızla Rockstar Games. Evet, birçok kişinin şüphelendiği durum gerçekleşti arkadaşlar ve çok uzun süredir Rockstar Games G T A altı konusunda çok fazla sessizdi zaten, sizlerin de çok açık bir şekilde farkında olduğunuz üzere. Dolayısıyla açıkçası ben çok fazla sürprize uğramadım. Ancak yine de tabii ki de üzücü bir durum. Hepimizin beklediği oyun neredeyse bu videoyu paylaştığım tarihten bir sene sonrasında çıkmış olacak G T A altı. Peki sizin bu durumla ilgili düşünceleriniz neler? Bunları videonun yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. O halde sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.